Anahtar Parti Düzce Merkez İlçe İklim Komisyonu adına. İklim Kanunu Taslağı. Hep birlikte geleceğimizi korumak için. Türkiye olarak yangınlar, kuraklıklar ve tarımsal sıkıntılarla geçen zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu kriz hepimizi çiftçiden şehirliye, gençten yaşlıya kadar ortak bir sorumlulukla hareket etmeye çağırıyor. İşte bu anlayışla İklim Kanunu taslağını ele alıyor, hem içeriğini hem de yaklaşım biçimini tüm halkımız için önemsiyoruz. Neleri görüyoruz? Ormanlarımız hala yanıyor, dereler hala kurumaya devam ediyor. Tarım bölgelerimizde mahsuller verimsizleşiyor. Üreticilerimiz sıkıntıda. Toprağımıza, suyumuzu ve çiftçimizin geleceğine dair endişelerimiz artıyor. Taslakta eksik olanlar neler? Kırsal odaklı destek. Çiftçimizin, köylümüzün yanında yer alacak somut maddeler. Su yönetimi. Kuraklıkla mücadele için yerel ve ulusal işbirliğiyle uygulanabilir düzenlemeler. Ağaçlandırma ve yangınla mücadele. Önleyici tedbirler, hızlı müdahale sistemleri ve yerel güçlerin aktif kullanımı. Bilimsel ve toplumsal işbirliği. Akademisyenlerden çiftçilere, STK'lardan belediyelere, toplumun her kesimiyle ortak bir yapı. Biz neyi öneriyoruz? Kapsayıcı süreç. Taslağın hazırlanması sürecine bölge temsilcileri, çiftçiler, kadınlar ve gençler davet edilmeli. Yerel inisiyatifler, sulama, fidanlama, erken uyarı sistemi gibi yerel projelere güçlü destek sağlanmalı. Tarımda dönüşüm. Düşük su tüketimli, iklime dayanıklı ürün çeşitlendirilmesi teşvik edilmeli. Azımsanmayacak bütçe. Ekolojik yatırımlar, araştırma ve kamu özel sektör işbirlikleri için yeterli kaynağın ayrılması şart. Kim ne yapmalı? Hükümet ve Türkiye Büyük Millet Meclisi taslağı tüm taraflara açık hale getirsin, mecliste açık bir süreç yürütülsün. Muhalefet, yalnızca eleştirilmekle kalmayıp çözüm önerileriyle katkı sunsun, sahada daha görünür olsun. Millet, bu tartışmaya aktif katılsın. Bölgesel dinamiklere sahip çıksın, taleplerini daha yüksek sesle dile getirsin. Sonuç olarak bu taslak topraklarımızı, sularımızı savunmaktan uzak, günü kurtarmaya yönelik bir teslimiyet olmamalı. Bilakis hem doğayı, hem üretimi, hem çiftçiyi, hem şehri içine alan bir iklim kanunu olarak şekillendirilmelidir. Biz Anahtar Parti İklim Kanunu Komisyonu olarak bu süreci takibe hazırız. Önerilerimizi kamuoyunun, meclisin ve medyanın bilgisine sunuyoruz. İşbirliğiyle kucaklayıcı bir anlayışla bu milletin geleceğini birlikte kurtarabiliriz. Saygılarımızla Anahtar Parti Düzce Merkez İlçe İklim Komisyonu.